Merhaba, selamlar. Ee, bu musluk resmini AutoCAD'de bugün çizeceğiz. Ben bu resmin D W G'sini de buldum, e, ve yükledim. E, şimdi eğer bulabilirsem, yani yükleyebilirsem YouTube açıklama kısmını, videonun açıklama kısmına eklemeyi düşünüyorum ama ekleyemezsem de Instagram'dan D M üstünden isteyebilirsiniz. Oradan atarım. Evet, şimdi bu D W G üstünden çizime başlayalım hemen. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman şuradaki yuvarlaktan başlamak istiyorum ben. Üst kısımdan başlayalım. Yuvarlağın yarıçapı yirmiymiş. Tamam. Şimdi circle'ımı aldım. Buraya bir yirmi yarıçap girdim. Ondan sonra yüz kırk genişliğinde şu iki kenar uzunluğu. Bunun için şöyle yapalım. Şimdi eksen çizgisi çizdim herhangi şöyle rastgele uzunluğunda bir tane. Sonra burada offset komutunu kullanarak, yani off yazıp enter'a bastım. yetmiş yazdım. Tekrar enter'a bastım. Bu sayede böyle yetmiş yetmiş yüz kırk yapmış olduk. Ondan sonra şöyle merkezden uzatalım. Tam ortada birleşiyor gibi görünüyor çünkü. Kenarlarından da şuranın uzunluğu yirmiymiş. Bunda da offset yaparak on yapacağız. Tekrar off yazdım. Enter'a bastım. on yazdım. Tekrar enter'a bastım. Tamam, bu şekilde olmuş oldu. Ee, sonra şuradan çapraz geliyor. Bu şekilde. Sonra gereksizleri temizleyelim. Şimdi şurası tamamen gereksiz. Burayı sildim. Burayı da, burayı da. Burayı da siliyorum. Burayı da siliyorum. Burayı da. Şu uzunlukları da silelim. Evet. Kabataslak olmuş oldu. Ee, tamam. Sonra şöyle bir bakalım nereden devam etsek. Şuradan devam edelim. Şu yirmiye tekrar buraya offset kullanarak yapacağım. Offset komutu, yani on kullanacağım burada bildiğiniz gibi. Off'a basıp off yazıp enter'a basıyorum. on yazıyorum. Tekrar enter'a bastım. Böyle ve böyle uzattım. Ondan sonra şurada gereksizleri bir temizleyelim. Yer kaplamasın. Sonra da unutulabiliyor. Unutmamak gerekiyor. Önemli bir şey onların unutulması. Aşağı doğru uzantısı falan kalıyor mesela bazen resimde. Dikkat etmek gerekiyor. Şimdi e, şu merkezinden şu aşağıya kadar seksenmiş. Burası yirmi ise e, altmış birim aşağı merkezden ineceğiz. E, ve şurası altmışmış.
altmış aşağı ineceğiz, altmış uzunluğunda. Oraya şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela e, şuraya şu, rastgele bir, şuradan tuttum ama rastgele bir yere altmış yazdım. Sonra buna move'dan, move neredeydi? Ha, şurada. Move'dan merkezinden tutuyorum ve çemberin merkezine getiriyorum. Bu merkezler eğer size görünmüyorsa şuradan açılıyor. Buraya basıp buradan e, mesela burada quadrant var. Yuvarlağın kenarları, çemberin kenarlarından tutuyor. Ya da bu mesela tam kesişim noktasından falan böyle bunları açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şimdi e, bunu aşağı doğru altmış birim offset diyeceğiz. Off yazıp enter'a basıyorum. altmış yazıyorum. altmış birim aşağıya ötelemiş olduk. Sonra bir de seksen vardı. Onu da offsetleyip seksen yazacağım. Tamam, bunu bu artık ihtiyacımız yok. Bunu sildim. Ee, şunları şöyle tamamlayıp burası altmış, şurada seksendi sanırım. seksen miydi? Evet, seksenmiş şurası. Şuradaki uzunluk, yani şu uzunluk. Oraya sekseni hmm, nasıl yapsak? Şöyle bastım üstüne, üstünden tuttum. Buraya doğru yirmi yazdım. Bu kenarından da tutamadık. Tuttum ve bu tarafa doğru yirmi yazdım. Tamam. Böylece seksen olmuş oldu. Şimdi şuradaki gereksizleri tekrar temizleyelim. Şunu da sildim, bunu da sildim. Tamam. Bundan sonra şu aşağıya iniş kısmı olacak. Bu iniş kısmı için şurada bir yirmimiz var. Sonra şuradan itibaren bir çemberi görürsek şu çemberin merkezi buraya geliyor ve buradan aşağı doğru da bir ellimiz var. Yani yetmiş birim aşağı ineceğiz. Buradan tuttum ve aşağı birim yetmiş birim yazdım. Ondan sonra şöyle bakarsak şu aşağıda bir yüz ellimiz var. Üst tarafta da şurası seksenmiş. Burası kırk olduğuna göre şuradan kırkı çıkartırsak şuradan itibaren uzunluğu buraya kadar yüz on oluyor. yüz on yazalım. Line'a bastım. L Enter'a da basıp yapabilirsiniz. yüz on yazdım. Sonra şimdi yukarı doğru ne kadar çıkmamız gerekiyor? Ee, burada yirmi, on. on birim yukarıya. Şu tarafa doğru da yirmi. Aşağıya seksen. Hatta seksen demeyelim. Buraya kırk diyorum. Sonra burada mirror komutunu kullanarak, yani mirror komutunu kısa yolda mi yazıp enter'a basıyorum. Sonra şunları seçip bir nokta seçip ondan sonra bunun e, şey yapıyorum ve no deyip kapatıyorum. Bu şekilde aynalamış olduk.
Şimdi şuradan devam edelim. Bu tarafta da aynı şekilde yetmiş birim aşağı inip böyle uzatmamız gerekiyor. Hatta bunu şey yapalım. Buradaki copy komutu. Şu copy'ye bastıktan sonra bunu şöyle basıp ucuna tutup ucuna getirdim. Ondan sonra şöyle bakarsak tam şu merkeze geldikten sonra buraya doğru doksan birim gidiyor. Yani burayı da extend komutuyla extend komutuna basarak buraya böyle uzattım. Sonra buraya da doksan birim tekrar uzatacağız. Şuradan tutuyorum. Ya da buradan tutmayalım. Tekrardan yapalım. Buradan da doksan yazacağız. Yazdık. Şimdi buradaki çemberin uzunluğu, çemberin yarıçapı otuzmuş. Buradaki otuzu yapmak için circle'ıma bastım ve otuz yazdım. Şu gereksizleri hemen temizleyelim. Tamam. Tam bu köşeden başlarsak şu şekilde bu tarafa doğru burada bir seksen yarıçapımız var. Aşağı doğru ne kadar iniyor? Burada bir yüz otuz, burada bir yirmi. Ee, ama önce şuradan devam edelim. Biz şimdi buraya kadar çizdik doksanı çizerek. Buraya yirmi birim geleceğiz. Sonra altmış birim geleceğiz. Bu yirmi ile altmışı bir e, uzatalım. Ama uzatıyorken de direkt yandan bir uzatalım şöyle. L'ye bastım, Enter'a bastım. Önce yirmi, sonra altmış. Tamam. Ondan sonra şuradaki aşağı yirmi birim ineceğiz. Bu yirmi birim ineceğiz buraya. Ee, ve şuradaki de buradakiyle yirmi ile aynı. Buraya da yirmi yirmi toplamda aşağı kırk birim inmemiz gerekiyor. Biz çünkü şuradayız, şu noktadayız. Şuradan böyle çizmiş olduk. Buradan kırk birim aşağı iniyorum. Bunu da offset'te off yazıp kırk yaptım. Bunu da yapalım. Şimdi şuradaki ufak şeyi sildim. Burayı da siliyorum. Orası gereksiz. Sonra line'a basıp burayı tamamlıyorum. Ee, ondan sonra e, şurayı, şimdi burayı şöyle yapalım. Burada şu çemberi oluşturup bunun merkezinden burayı çizmek istiyorum. Bunun için fillet komutu var. Fillet komutu için e, fill yazınca iki L ile değil, tek L ile yazınca, evet bak fillet komutu şu anda fill yazınca oluyor. Fillet'e bastım. Ondan sonra yarıçapı R yazdım ve yirmi yazdım. Yarıçapı için. Sonra buraya böyle yaptığım zaman T R yapıp temizliyorum ve merkezi burası olan yirmi yarıçapında bir çember e, dilimi oluşturmuş olduk. Sonra bunun çember merkezinden tutup Bu tarafa doğru seksen yarıçapında, seksen değil mi? Evet, seksen yarıçapında bir çember çizmiş olduk. Bundan sonra şöyle baktığımız zaman tam şu köşede, yani yuvarlağın dörtte birini almışlar. Dörtte birini aldıktan sonra yukarı doğru yirmi birim çıkıp, yani yaklaşık köşesine doğru geliyor. Şu ucundan tutalım. yirmi birim yukarı çıkalım. Sonra gereksizleri temizliyorum. Tam burayı temizlemedim. Şuradan tekrar burası dörtte birini aldığımız için şu ucundan tuttum. Bu ucundan bu köşeye kadar getirdim. Ve e, kaba taslak olarak bitmiş oldu. Evet, bu şekilde şunları silerek şöyle bu şekilde tamamlamış olduk. Burayı e, mirror yapsak mı diyeceğim. Mirror yapalım. Daha pratik olacak. Buradan tuttum buraya. Aynaladım. No dedik. Ama tam olmuyor. O zaman buraya da fillet yapalım. Fillet yapıp fillet yazıp Enter'a basıyorum. Şu anda tamamen az öncekiyle aynı e, ölçülerde olduğu için bu şekilde çizmiş olacak. Evet arkadaşlar, şurada bir hata yapmışım. Bu hata şuradaki yirmiye ben şuradan itibaren kıvırmışım. Yani yirmi birim sola ötelememiz lazım. Şimdi burada sola ötelemek için bu da güzel bir şey olacak. E, gösterim olacak. Move komutunu kullanarak şuradan seçtim. Buraya doğru Enter'a bastım ya da Space'e bastım. Sonra herhangi bir noktayı seçip bak şimdi F sekize basıyorum. F sekize basılı olduğu için köşelerden doksan derece hizalarında devam ediyor. Buraya doğru e, yirmi birim yazıyorum. yirmi birim böyle yapmış olduk. Ve extend komutuyla extend komutuyla ext extend komutuyla buraya böyle uzattım ve tamamlamış oldum. Evet. Sonra bu gereksizleri temizleyelim. Evet, ufak tefek hatalar olabiliyor. Onları e, mümkün olduğunca dikkat ederek kapatmaya çalışmak gerekiyor. Tekrar Enter'a bastım. Aynı şey aldı. Burada yirmi değildi. Burada on olacaktı. Burayı da R'ye basıyorum. on yazıyorum. Böyle böyle burayı da tamamlamış olduk. Evet, bu şekilde musluk çizimini tamamlamış olduk.